Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Tropik Meyve Bahçesi çekimlerimiz devam ediyor. Yine Bilal kardeşimin bahçesindeyim. Bilal merhaba.
Merhaba.
Ee, şimdi seninle e, mangoyu konuştuk, pasiflorayı konuştuk. Bir de avokadoyu konuşalım. Genel anlamda konuşmak istiyorum. Bir üretici olarak bahçende birçok çeşit var. Ee, yaklaşık bir on beş yirmi yıl belki daha fazla bu işe gönül vermiş biri olarak tecrübelerinden faydalanmak istiyoruz.
Evet.
Ee, şimdi arkadaşlar bir tane şöyle gösterelim avokado ağacını. Önce şöyle teknik bir soruyla başlayayım Bilal. Şu, bu ağacı görüyorsunuz, çok iştahlı maşallah. Ama üzerinde şöyle arkadaşlar gösterelim. Bakın meyve tutumu yok denecek kadar az. Neden? Öyle başlayalım Bilal.
Evet, bu ağaç bu sene dinlenme yılında.
Hı hı. Hı hı.
Geçen sene bu ağaçta meyve normal e, normal meyve vermişti.
Evet.
Biliyorsunuz avokado bir sene iyi verir, bir sene az verir. Şu an ağaç kendine çalışıyor diyelim artık.
Kendine çalışıyor.
Geçen sene bize çalıştı falan.
Evet.
Şu an meyve az olduğu için şu an kendini çalışıyor, büyümeye çalışıyor. Şu an görüyorsunuz çok iştahı gayet güzel.
Evet evet şöyle bakalım. Arkadaşlar maşallah şu iştaha bakar mısınız? Bu şu demek değil mi? Seneye bunun çok iyi tutumu olacak.
Evet, kesinlikle.
Yani e,
Şu, e, ağaç şu an seneye hazırlanıyor. Şu an kendine çalışıyor, büyüyor. Seneye çok daha verim iyi olacak.
peki avokado ile o zaman teknik şeylerle başlayalım. E, avokado biliyorsunuz arkadaşlar Meksika kökenli. İşte anavatanı oralardan gelen bir. Bizim ülkemize de bin dokuz yüz altmışlı yıllarda gelmiş bildiğim kadarıyla, benim konuştuklarım kadarıyla.
Evet.
E, avokado nasıl bir havayı seviyor? Nelerden hoşlanıyor? Nereye dikilir? Nereye dikilmez? Çünkü herkes avokado dikiyor Bilal şu anda. Yani e, tamam dikilsin ama emeklerimiz boşa gitmesin.
Evet.
Önce onlara bir uyaralım. Sen neler söylersin? Tavsiyen nedir? Avokado ilk dikecek insanlar için.
Evet. Bir kere avokado aslında biz meyve diyoruz ama meyve mi desek başka bir şey mi desek bilemiyorum. Çünkü meyveyi biz yeriz, tatlıdır, lezzetlidir ama avokado farklı bir şey.
Evet. Hı hı.
Avokado yağlı bir meyve.
Evet, aroması
Ve yağlı olduğu için yemek yemek niyetine avokado yiyebilir. Çünkü yağlı olduğu için doyurucu.
doyurucu.
Yani bir tane avokado yerseniz doyarsınız yani normal üç beş saat on saat tok tutar.
Evet. Evet.
O açıdan çok besleyici bir meyve yani kesinlikle e, herkesin yemesi yemesi gereken bir şey, bulundurması gereken bir şey.
Hı hı. Ya şimdi tabii diyet doktorlar tavsiye ediyor. Hamileler için özellikle, çocuklar için, yaşlılar, herkes için aslında bir doktora gitseniz mutlaka avokado yiyin diyorlar.
Evet evet. Yani yani bütün meyvelerden avantajlı çünkü hiçbir meyve bu avokado kadar insanı tok tutmaz.
Evet.
Besleyici besleyici olmaz. Yani avokado yemeyen hiçbir canlı yok. Kedi, köpek, yarasa.
Allah Allah.
Aklınıza ne gelirse bütün hayvanlar, evet yarasa da.
Yarasa da mı yiyor? Şey, hani derler ya, ağzının tadını biliyor hayvanlar.
Çünkü aynen çünkü yağlı olduğu için bütün hayvanlar işi, işi fark, farkındalar yani besleyici çünkü.
Ne? Besleyici, evet.
Kesinlikle yani. Bir köpek falan et köpekler falan meyve pek yemez.
Aslında ama avokado yiyorlar.
Ama avokado yiyor. Çünkü o da biliyor yağlı olduğu için besleyici olduğunu biliyor.
Evet.
O açıdan çok değerli bir meyve.
Peki.
Kesinlikle çok değerli bir meyve.
Evet. Yeşil altın diyorlar bunu zaten dünyada da.
Evet, kesinlikle.
Hı hı.
Ve gittikçe de Türkiye'de de üretimi yaygınlaşıyor. Artı ticari değeri çok önemli bir meyve.
Ve Türkiye'nin iklimi de buna, buna müsait.
Müsait.
Bütün Akdeniz sahil bandı avokado yetiştirilebilecek, yetiştirilebilecek durumda.
Hı hı. Peki bu e, yüksek rakımlı yerler için ne diyorsun? Yani çok dikim var, her yere dikiliyor. Mesela su, su tutan yerler var, suyu sevmiyor diyor avokado.
Yüksek rakımlı yerler için belki soğuğa biraz daha dayanıklı cinsler var.
Evet.
Onlar tavsiye edilebilir.
Ha, burada tercih, yani çeşit tercih edin diyorsun değil mi?
Evet, mevkiye göre çeşit tercih edilebilir. Soğuğa dayanıklı cinsler var. Normal sıcağı seven cinsler var. Yani yere göre cinsler seçilmeli yani. Her yere her cins dikilmez.
Dikilmesin.
Onu bilmek lazım yani, iyi araştırmak lazım.
E, peki bir avokadoyu biz şimdi bahçe kuranlar, yeni arkadaşlarımız var bizi izleyenler. E, hep soru şu, ya biz ağacı diktik, diyelim beş dönüm arazimizi diktik. Ne zaman biz para kazanmaya başlarız bir avokadodan hani? Yatırım ne zaman geri döner tahmini?
Evet. Yaklaşık ağacı diktikten sonra üç sene boyunca meyve çok az alacaklar ki alsalar da onun bir önemi yoktur. beşinci senesi normal para kazanmaya başlayacaklar.
Evet arkadaşlar duydunuz. beşinci yıl.
Evet, elle tutulur bir para toplamaya başlayacak.
E, ha, elli yani aslında üç dörtte yani bir şeyler olur ama o da hani belki kendi masraflarını karşılar.
Evet, evet.
üçe kadar arkadaşlar benim de hani bilgilerime göre Bilal. üçe kadar bir şey beklemeyin, sürekli para harcarsınız, hazırlıklı olun.
Yani.
üçten sonra belki hani dördüncü yaşında işte şey olabilir, kendini kurtardı deriz ya, hani masrafları çıkar, işte yaptığınız işler. Ama beşte ticari olarak dönüşmeye başlıyoruz.
Evet, elle tutulur bir, bir miktar para kazanmaya başlayacaklar. Ve artık diğer sene katlanarak bu devam edecek. Ağaçlar büyüdükçe.
Evet. Peki e, senin en çok, yani bölgede en çok hangi çeşit var? Önce ondan sorayım ben. Hani bizim Akdeniz bölgesinde Alanya, Gazipaşa, Anamur dediğimiz bu, bu hatta en çok hangi çeşit var?
Bu bölgede en çok şu an Fuerte var.
Gözüne çarpan
Ne, neden Fuerte var?
Fuerte var.
Bilinçli değil yani. İlk avokado geldiği zaman en çok Fuerte gelmiş. Herkes avokadoyu Fuerte olarak biliyordu. Herkes de oradan aşılaya aşılaya Fuerte çoğaldı.
Evet.
Ama şu an artık bilinçlendik.
Bilinçlendik, evet.
Yani bir bahçe kurulurken Fuerte bile dikmeyebiliriz yani yerine göre, mevkiye göre. Şu an mesela en çok Has falan.
Peki ben orada sorumu sorayım sana.
Evet.
Ee, hani en çok burada yaygın olarak Fuerte neden? Çünkü konu komşudan filan temin edilmiş. İşte ver bizler dikelim denilmiş ve dolayısıyla bu alışkanlık olmuş ve Fuerte, yani Fuerte de arkadaşlar boz, yani halkın dilindeki de e, boz dediğimiz Fuerte çeşidi dikilmiş.
Evet, evet. Evet. Kesinlikle.
E, değil, evet.
Bilinçli bir tercih değil yani zamanında.
Ama kötü de aslında olmamış bir tarafından, evet.
Bilinçli bir tercih. Değil, kötü değil, evet. Güzel bir cins.
E, peki şu an senin yani bir sıralama yapsak ilk beş, yani tavsiye edeceğin ilk beş neden?
Evet, şu an e, daha önce de söyledim.
beşten başlayalım bence.
Beşten başlayalım.
beşten <laughs> başlayalım. Zor olmazsa tabii. <laughs>
Beşten başlayalım. Be, ne olabilir? Ne, ne dikebiliriz? E, erkenci bir cins olan e, Zutano.
Zutano, evet.
Zutano'yu ön, önerebilirim.
Neden? Neden Zutano?
Zutano erken erkenci bir cins.
Hı hı.
E, ilk, ilk çıkan avokadolardan. Yani biraz iyi paraya satılabilir yani.
Verimi de yüksek bildiğim kadarıyla.
Verimi de yüksek. Soğuğa dayanıklı.
Soğuğa, evet, bu altını çizelim. Soğuğa dayanıklı arkadaşlar. Hani biraz önce demiştik ya, her yere her avokadoyu dikmeyin.
Evet.
Yani soğuğa dayanıklı, eğer biraz şeyiniz soğuksa ikliminiz, Zutano'yu tercih edin. Bu bizim beşinci sıradaki avokadomuz.
Evet. Evet. Zutano'yu e, önerebiliriz. E, Dörde, dörde ne alabiliriz? Dörde e, Pinkerton'ı alabiliriz.
Pinkerton. Evet.
Bodur, bodur bir cins.
Evet.
Sık sık dikime uygun.
Hı hı.
Tabii soğuğa biraz çok dayanıklı değil.
Duyarlı.
Soğuğa duyarlı, çok kuzey rüzgarlarını görmeyen, denize yakın yerlere dikilebilir.
Hı hı.
Pinkerton'ın geç, geçici bir e, cins. Yani para kazanma biraz daha diğer Fuerte'ye göre biraz daha para kazanma oranı biraz daha fazla. Onu dikebiliriz. Ee, Üçe ne alabiliriz? Üçe ne alabiliriz? Üçe de e, o da bodur bir cins. Würz.
Würz, evet.
Evet, Würz Pinkerton'ın tam tersi, biraz daha soğuğa dayanıklı.
Evet.
Artı geçici bir cins, artı e, meyvenin ağacın, ağacın başında kalma oranı daha fazla. Daha çok bekletebiliyorsunuz.
Çok iyi.
Son zamanlara kadar bekletebildiğiniz için e, e, satarken daha iyi fiyata satabiliyorsunuz Würz'ü.
Würz'ü.
Evet, daha iyi fiyata satabiliyorsunuz.
Yani hasat zamanı Mayıs, Haziran gibi, Haziran'a kadar bekleyebiliyor arkadaşlar.
Haziran'a kadar bekletebiliyorsunuz.
Bu da önemli.
Haziran'da da iyi bir fiyata satabilirsiniz.
İyi fiyat. Evet. Şu anda mesela biz yirmi dört Haziran'dayız arkadaşlar. Würz e, şu anda hasat edilen bir çeşidimiz ve fiyat olarak da yani bahçe çıkışı dediğimiz bizim yani üreticiden çıkışı on beş lira civarında, on yedi on sekiz diyen var.
Evet.
E, gayet iyi bir yatırım bence de Würz.
Evet. Bence tatmin edici bir fiyat.
Hı hı. E, iki, üç mü?
Evet, iki, ikiye geldik sanırsam.
üçe mi gel? üçe.
Zutana, e, Pinkerton, Würz.
Pink, Pinkerton, Würz ve ikideyiz.
Şu an şu an ikideyiz.
Evet, ikideyiz.
İkiye ne, ne, neyi koyabiliriz? Has'ı koyabiliriz. Bir e, Fuerte'yi koyabiliriz ama Fuerte'yi koyuyorum ben.
Fuerte. Hı hı. Fuerte koyalım.
Zaten şu an Fuerte'nin yanındayız.
Şu, şu arkadaşlar Fuerte ağacımızı da gösterelim. Biraz önce göstermiştik. Şöyle bir daha göstereyim ben size Fuerte'lerimizi. Bizim bölgemizde arkadaşlar en yaygın olarak bulunan Akdeniz bölgesinde Alanya, Gazipaşa, Anamur hattındaki çeşidimiz Fuerte. Şimdi Bilal kardeşim neden Fuerte olduğunu ilgili bize biraz bilgi aktaracak.
Evet, Fuerte de so soğuğa dayanıklı diyebiliriz. Fuerte'yi sahilde de yuk yukarıki soğuk kesimlere de dikebilirler. Fuerte bütün e, mevsim boyunca hasat edilen bir meyve.
Evet.
E, Eylül, e, Ekim gibi başlar. E, Mart, Nisan'a kadar devam eder. Bütün sezon boyunca to toplayabilirsiniz.
Ağaç üstünde.
Erken, erkenci ve geçici bir araya karışabiliyor yani. Bütün kış boyunca bunu toplayabilirsiniz, hasat edebilirsiniz.
Yani şöyle üzerinde eskisi ve yenisi olan bir çeşit mi? Öyle anlatalım. Yani hem yeni meyve var hem de eski meyve var. İkisi bir arada Fuerte'de.
Yok, öyle demeyelim yani.
Heh.
Yani altı ay sonra da başında meyve, meyve bulabilirsiniz.
Ha, daha çok kalıyor.
altı ay boyunca hasat edebilirsiniz yani.
Hasat edebiliriz. Peki.
Biraz nedir? Mev mevsime yayılan bir tür yani.
Anladım.
Erken başlar, böyle geç vakte kadar başında meyve olabilir, kalabilir. Ee, artık Türkiye'de en çok ticari değere sahip olan türlerden, cinslerden. Şu an en çok pazar payı Fuerte. İnsanlar da buna alıştı, bu lezzete, görüntüye alıştı. İnsanlar Fuerte'yi ter tercih ediyor.
Evet.
Yani uluslararası ticaret anlamında da Fuerte, evet, bilinen bir cins.
İhracatı da olan bir ürün aynı zamanda.
Yani evet, tavsiye ederim.
Tavsiye ediyoruz Fuerte'yi. Peki bir.
Evet, bire ne, niye koyabiliriz? Bire hası koyacağız.
Evet, has.
Pütürlü dediğimiz.
Pütürlü has. Evet.
Zaten evet.
Efsane bir, ben çok sevdiğim, en sevdiğim benim de bir numaram bu arada, hatırlatayım izleyicilerimize.
Dünyada en çok ticareti yapılan cins has türü.
Hı hı.
Neden has? E, dedik az, az önce e, yağ, yağ oranı fazla.
Evet.
Nedir?
Yağ oranı.
Yağ oranı demek ne demek? Besleyiciliği fazla.
Hani avokadoda biz demiştik ya arkadaşlar, yağ oranı yüksek bir meyve diye. İşte buna en iyi örnek de has.
Evet. Normal Fuerte'de veya diğer cinslerde yüzde on sekizde yağ oranı. Hasta yağ oranı yüzde yirmi, yirmi.
Evet.
Bu da yani yüzde yirmi diğerlerine göre daha fazla. Yağ oranı fazla olduğu için e, aroması biraz fazla. Tadı, tadı değişik. Artı kabuğu kalın olduğu için raf ömrü uzun. Daha çok diğer cinslere göre daha çok dayanabiliyor. Verim e, tutumu daha fazla. Belki diğer cinslere göre biraz daha küçük olabilir ama tutumu daha fazla.
Küçük olması, ben bir araya girebilir miyim? Aslında küçük olması o kadar kötü bir şey değil arkadaşlar. Yani böyle hani çok büyük avokado da mesela hormonlu gibi, yani bir böyle bir algı da var. E, değil aslında hiç. Bu avokadolar da bu arada Bilal sen de bilgi verebilirsin. Bizim en organik olan meyvemiz avokado arkadaşlar bu arada.
Kesinlikle evet.
Yani hiçbir üst ilacı yok. Sadece taban gübresi var.
Evet.
E, devam edelim Bilal.
Yani herhangi bir üstünden ilaçlama yapacağımız herhangi bir şu an hastalığı falan yok.
Hiç hiçbir şey sıkıntısı yok.
Evet. Sadece e, çapağından böyle biraz gübre veriyoruz falan.
O zaman evet, havada hayvan gübresi veriliyor.
Evet.
Peki o zaman şu bu beş sıralamayı tersten bir daha alalım. beş Zutano, dört Pinkerton dedik, üç Würz dedik, iki Fuerte, bir Has.
beş Sultana, dört ne dedik? Pinkerton dedik. Würz dedik. E, Fuerte dedik. Bir. Has, Has'ın bir de şu özelliği var. E, diğer cinsler e, biraz büyük olduğu zaman bir kişinin e, yemesine biraz fazla gelebiliyor. Ama has tam standart.
Tam standart.
Bir kişiye tam ideal. Ne az ne çok.
Evet, duydun.
Standart o açıdan tercih edilenlerden bir tanesi.
Tercih edilen bir şey.
Sebebi de o.
Evet arkadaşlar, mutfaklarımıza hası kestiğimiz zaman bir tanesini rahatlıkla yiyip bitirebiliyoruz.
Kesinlikle.
Ama bir beş yüz üstü dört yüz elli beş yüz gram çeşitlerimiz de var. O da hani sonuçta şey ama has hem lezzet açısından hem ticari açıdan aslında onun için bire koydum.
Evet. Evet, o bire koydum.
Evet, e, sıralamamızda yaptıktan sonra e, avokado üreticilerine, avokado e, hani dikmeyi düşünenlere ne tavsiyelerde bulunursun? Yatırım yapsınlar mı? Neye dikkat etsinler?
Evet. Evet, avokado da geleceğe olan bir meyve.
Hı hı.
Çünkü dünya çapında ticari değer olan meyve. Pazar sorunu yok.
Hı hı.
Çünkü biz Avrupa'ya yakınız. Rusya'ya yakınız. Diğer bütün ülkeler yakınız. Yani ticari olarak biz tam şu an dünyanın merkezi diyebiliriz.
Merkezindeyiz.
Her yere her yere eşit uzak uzaklıktayız.
Merkez.
Artı bahçeyi kurdukları zaman bahçeyi kurdular ama şu var, biraz bu aralar biraz hastalık olayı var. Yani bazen hastalık yaygınlaşabiliyor.
Hı hı.
Bu hastalığı önlemenin bazı şeyleri var. Temel, bazı temel kurallara dikkat etmeleri gerekiyor.
Nedir mesela birkaç başlıkta?
Mesela avokadoyu kesinlikle her sene budayacaklar.
Budama şart.
Kesinlikle budama şart. Neden? Çünkü bir ağacı budadığımız zaman ağaç yeni sürgünler veriyor. Yeni yeni sürgün verdiği zaman ağaç kendini yeniliyor, güçleniyor. Güçlenen ağaç hastalıklara karşı daha güçlü, güçlü olur. Hastalıklara karşı daha dirençli olur.
Evet.
Bu kesinlikle budama şart. iki kere iki dört yani olmazsa olmazı.
Bazılarıyla tartışıyoruz. Budama yapmayın diyorlar. O zaman tartışmayalım onlarla.
Asla. Ben adım gibi eminim yani.
Hı hı.
yirmi yıllık falan tecrübem var.
Evet arkadaşlar.
Ya görmüş oldum mesela bunu gösterelim.
Heh, gösterelim.
Nedir?
Hı hı, şöyle.
Mesela ben şunu, şunu buradan budamışım.
Şurada. Evet.
Yani bütün her dalı her dallardan budamışım. Üstü mesela bu budadım.
Arkadaşlar şurada görüyorsunuz.
Üstü budanmış.
Budanmış bu. Zaten bu budandığı için şöyle.
Evet mesela bu budanmış.
Bakın meyvesi de var burada. Şöyle. Fuerte çeşidi. Şuradan budandığı için buradan ağaç güçlenmiş, tazelenmiş.
Kesinlikle yani.
Bakın arkadaşlar, yani avokadoyu bu üret şeyleri budama yapacağız.
Evet, budama yapacağız.
Yatı üretmeye devam edeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar duydunuz.
Üretim şart.
Üretim şart. Kat, bir de avokado katma değerli dediğimiz, yani hani birim başına düşen, yani daha yüksek gelir elde etmeye şu an için en azından söylüyorum. Tabii çok şu anda e, dikim var.
Evet.
E, bunlarla ilgili bir şey diyeceğim. Dikelim mi? Devam edelim mi?
Dediğim gibi tabii ki dikelim. E, avokado sadece e, meyve gibi yenen bir meyve değil, sanayi ürünü.
Sanayinin, evet.
Yani birçok dalda işlenebiliyor. Sa- sabunu yapılabiliyor, yağ, yağ, yağ çıkıyor, kozmetikte kullanılabiliyor, yemeklerde kullanılabiliyor, salatalarda kullanılıyor.
Kozmetikte, salatalarda, diyet, diyet ürünü, yani bütün şey diyet, şimdi ketojenik diyet var mesela arkadaşlar, haberiniz olsun.
Evet. Evet, evet.
Ketojenik, ketojenik diyetin başlı ana şeyidir avokado.
Yani bu meyve de bir sanayi ürünü.
Herkes de öneriyor şu anda.
Birçok dalda bu kullanılabiliyor. Kullanım alanı çok geniş olduğu için her zaman bunun pazarı olacaktır.
Evet, e, çok teşekkür ederiz Bilal kardeşimize bu avokado ile ilgili verdiği için.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar bizi takip etmeye devam edin. Yine Bilal kardeşimle çekimlerimiz devam edecek. Çok sağ ol, teşekkür ederiz Bilal.
Ben teşekkür ederim.
Şöyle en son bir yine manzarayı gösterelim.
Aynen.
Şuradan şöyle arkadaşlar bakın. Maşallah doğa bize neler vermiş. İşte bu doğada üretime devam edeceğiz. Şöyle göstereyim. Şöyle bir gösterelim. Burada çok çeşitli tropikler var. Ee, Bu tropik meyveleri size tanıtmaya devam edeceğiz. Bizi takip edin.